Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada piyango kazanmak. Rüyada piyango kazanmak, rüyayı gören kişinin yakın zamanda bazı sürpriz gelişmeler ya da haberler alacağına delalet eder. Bu sürpriz olaylar ya da haberler ile oldukça mutlu olacağına ve neşeli günler geçireceğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin hayallerine kavuşacağına ve bu müjdeli haberi yakın zaman içinde alacağına yorumlanıyor. Aynı zamanda bazı ilimlere göre rüyayı gören kişinin eline bir miras geçeceğine, zam alacağına, rızkının genişleyeceğine delalet eder. Bazı ilimlere göre ise rüya sahibinin iş hayatında disiplinli olan rüya sahibinin bu disiplinli çalışmasının mükafatını alacağına delalet eder. Rüyada piyango kazanmak gerçek yaşamda da aynı sevinci yaşayacağı olayların yaşanacağına delalet eder. Rüyada piyango kazanarak paraları saçtığını görmek. Rüyada piyango kazanarak paraları saçtığını görmek, rüyayı gören kişinin alacağı haber sonrasında oldukça mutlu olacağına, kendinde geçeceğine delalet eder. Aldığı habere sevinen rüya sahibinin yanlış kararlar alabileceğine de delalet eder. Aynı zamanda bazı ilimlere göre rüyayı gören kişinin yaşadığı bir sıkıntıdan kurtularak adadığı adağı kesecek olmaya delalet eder. Yaşanan zor günlerin geride kalacağına, toplu bir para elde etmeye ve oldukça güzel kazançlara delalet eder. Rüyada piyango kazanıp ev aldığını görmek. Rüyada piyango kazanıp ev aldığını görmek, rüyayı gören kişinin geleceğinin oldukça güzel olduğuna, yaşadığı tüm sıkıntı, problem ve dertlerin artık geçmişte kalacağına delalet eder.